Hepinize merhabalar arkadaşlar. Night Club'ın adına devam ediyoruz.
<laughs>
Ya böyle bir şey yok tabii ki. Dur, bu denemeydi. Burayı kesiyorsunuz arkadaşlar. <laughs>
Ulan ya. Kulaklık çıkıyor kulağımdan. Ha.
O nasıl oluyor ya?
Hayır, gülerken kulağımı koydum şeye.
Kulaklık yarım.
Elimi koydum kulağıma. Kulağımı elime koydum diyecektim ya.
Boğaz mı vereceğim?
<laughs> Tam tersi oldu. Elimi kulağıma koydum da. Aşağı doğru çekildi.
Kulağını eline derler ya, kulağını eline veririm abi. Hadi.
Hadi.
Hadi abi sırası. Başla bakalım.
O ne lan, bir gofret aç.
Pardon.
<laughs> Ya bir çay içersin, bir gofret açarsın. Bu ne ya?
El alışkanlığı, elim boş durunca şey olmuyor. Elim boş durunca sıkılıyor. Bir yerlere elimi atmam gerekiyor. Ya önümdekini oynayacağım böyle ya mouse'u tutacağım.
İşte vites kolu gibi. Tamam, o ideal bir seçenek.
Tamam o zaman.
Onu
O da onunla oynuyorum ben, sen giresiye kadar.
Hadi 5, 4, 3. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Payday 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aynı Toşbilli takım burada. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Zombie Apocalypse.
Ay.
Yok abi.
Evet. Bugünkü görevimiz gizli.
Oh.
Gece gece mi?
Gece gece ne gizlisi ya?
Hadi gecelere akalım.
Ay. Yok bir şey ya.
O adam bizi sokmaz, ben söyleyeyim.
Bizzat.
Sokacak.
Şşş, ne haber lan? Ananı da
Al kıyafet.
al abi onu. Heh.
Yeah, let's do this.
Soyun.
Yakarım lan burayı. Almıyor mu diskona?
Camdan gireriz ya.
Soyun.
Al bidonu, al bidonu. Bidonu.
Tövbe estağfurullah. Ne yapıyorsun?
Bir alır.
Bir dur abi, bir dur. Karı geliyor, kaç kaç. Karı geliyor.
Vay namussuz vay.
Yakacağım burayı lan.
Yakacağım derken. Sakin girin ha. Sakin.
Ya bir şey diyeceğim.
Valla patlayacak diye korkuyorum ha bak.
Camdan...
Bir şey olmaz ya. Önde.
Oho nasıl dans ediyorlar.
Uah!
Cama.
İçeride kopuşlar var. Cuppa cuppa dans ediyorlar.
Açık izleyelim de ondan sonra girelim be. Maşallah.
Bumba bumba.
Tamam, çıktı üst katı. Hadi hazır mısınız?
Üf be. Tamam abi, hazırım. Karı karı geliyor karı.
Al işte, al işte. Bakın bak, birazdan arayacak onlara. Aradı bile. Arayana
Vur vur, araya vur.
artık çok geç. Go.
Go.
Rush.
Rush'a döndü iş. Hadi. Hayatta kaldığımız noktaya kadar da
Bak ara tutuşturacağınız yerler.
nereye tutuşturacaktık?
Paralar.
Bir giyinseydik iyiydi ya.
Paralar.
Ya, şeyi koysana. Bir tane koysana.
Paralar.
Ulan yani.
Yanıyoruz Fuat abi.
Abi sen nereye koy? Ha geri.
Depoyu yakayım. Bana verilmeyen bidonlar. İçemediğim içkiyi yakarım artık.
<laughs> Aman diyeyim.
Oksijen alması lazım yoksa söner.
Yazık bu garibancık ne yapıyor?
O ne lan?
Stay down.
Tövbe estağfurullah.
He, olay ne şimdi?
Fit bana ne içeceğiz? Ne yapacağız şimdi?
Find the safe.
Hadi bebeğim daha... Seni Allah belanı vermesin. Niye karıyı vuruyorsun ya?
Kullanırdık sonra.
Kim?
Karıyla dans edecektim. Gitti vurdu ya. Ayıp ya.
Bir daha bulamayız öyle güzel rehine bak.
Ah!
Tövbe estağfurullah.
Sıçtım.
Ne oluyor lan?
Sıçtım. Sıçtım.
He, ekipmanın başına geçtim. Hadi hangi şarkıyı istiyorsunuz?
Vallahi kafaya göre çal ya.
Ben CJ Pürdük.
Şey neyi çalacağız burada şimdi?
La helalar da pis ha.
Ha böcük bulduk ha herhalde.
Evet evet. Bu seferki lağım sıçanıydı.
Buradan
Şuraya açmaya çalışmışsınız. Açılmayınca kapatmışsınız. Bu nasıl iştir ya?
açılmayınca da kapatacağız yani normal olarak.
Yani olması gereken.
Bırak bir soru.
Oh paralar. Ha, para alacağız buradan herhalde. Paraları mı buluyor?
Yok ya, öyle olmaz.
La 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 la. La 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 la.
Hadi go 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 go.
Buldum ama çok yetersiz.
Ne?
3-5 buldum da yetersiz.
İşte şey
Ah! Arayı aldılar.
aşağıdan şey yapacağız ya. Aşağıda açılacak bir yer var. Onu açıyorum ben.
O güvenlik yeri la.
Oradan oradan. Hemen güvenebilirsiniz. Nerede olduğunu unuttum o yerin.
Oh paralar.
Çok sağlam vuruyorlar ha.
Zarar verir etrafa zarar.
Ha.
Öh ya.
Böcük buldum. Bastım ayağımla böyle ezdim.
İşte vıcık sesi buradan duyuyordu.
Vallahi mi?
Para ofisteymiş. Bir ofisteymiş. Ofisinde tutuyormuş.
Yoksa ofisi?
Oh! Anahtar kart.
Tahminen o açsana oradan içeriği.
Nerede işte nerede?
Şşş. Burası değil mi? Burada değil mi?
Tamam.
Gel gel. İçeriye.
Orası şey oğlum, güvenlik odası.
Tahminen buradan bahsediyor. Ya zaten 20 saniye kaldı ya.
Nerede? Açtık.
Tamam bulduk. Evet evet, evet.
Ha burası. Ha şu.
Orada.
Ya.
Hatırladım gerisini.
Para para para. Para.
Ha bu 250 saniye olan.
Aynen.
Tamam hatırladım ya.
Para. Para para.
Oh topladım valla. Bu ne? Hayır, come on. Açık da bu yüksek olsa tam şeydir.
Ne sıkıyorlar ya?
Valla yere yapıştık ha. Bunu daha farklı bir yöntemle açamayayım. Yumrukla açsam.
Birimizden biri C4 alsaydı tamam daha.
Bende şey var ya. Bu var bende.
Mide gurultusu mu? Ha o da iş yapar.
Midem guruldu. Korkarlar belki ne bileyim.
<laughs> Bizi de yiyecek bu.
Falan. Olabilir yani. Işığı kapat.
Bakın böyle oturun. Otur otur öldürün ya. Oturduğunuz şey.
Evet güzel sipermiş ha.
Bu silah ne la böyle? Çiftelli sıkıyor.
Vay iyiymiş.
He?
Keyse.
Ha. Ha.
Tövbe estağfurullah.
Ha. Bak bak.
Çevirin çevir.
Çeviriyoruz.
Ah yazık.
Yemeğimizi alın. Günlük yemeğimizi alın.
Dur bakayım.
Neyse.
Sanki sanki şey ninni koyduk da uyuyor adam.
Vallahi. O ne lan? Bomba mı attık?
Keşke bomba atma tuşunu bulsam.
Ah, yemek yiyelim ya.
İyi korktular mı ya?
Yemek yiyelim ya. Karnım acıktı. 3-5 şey yiyelim şurada. Ha güzelmiş bu.
Güzel tabii canım.
Mermi toplayayım. He.
Allah lanet olsun.
Lan bitches.
Ne yapıyorum ben?
Big guy.
Ah. Ha öldü ama adam yere yapıştı.
Tövbe.
Aha.
Oradan çıkın bak gelecek ha. Elektrikçi gelecek. Ah korktum buydu.
<laughs>
Allah dayanamadım.
Korkmana gerek yok. Biz varız burada yani. Ha.
Hadi orada yere yapıştı.
Mr. Saracan HDMI.
Elektrikliniz.
Ne haber ya?
Size temas. Temas yok. Korona yayıldı zaten.
Tepeden iniyorlarmış ya.
Tabii.
Tabii canım.
Cam mesken belirlemişler.
Şuraya şey yapayım da.
Hiçbirimiz de şey almadık ha.
Ne?
Medkit.
Ama
Medkit de almadık.
benim.
Ne olacak abi ya, işte bitti bak gördün. Bak nasıl bitirdik görevi.
Yani pek bir şey kalmadı.
Şok Osman geldi.
Ellemezsem sabaha kadar elektrik verecek sana. <laughs> Elektrikli jopu bir yere monte edecek valla.
Şok Osman'dan beni kurtardın oğlum. Hayır. Buluk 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 yap.
Tutuyorum, beni tut.
Tuttum seni. Tutuyorum.
Kolla bakayım abini. He.
Thomas ki.
Bu ne?
Şimdi bir bomba atsam ne kadar güzel olur. La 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 la.
Son.
La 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 la. La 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 la.
Son kaç?
He?
Son 24. Hadi.
Kaçmaz.
Mermi bitti.
Öf.
Son anda.
Ne sıktınız be.
Tamam mı?
Çok az gücün var ha.
Sıkıntı yok.
Çok dikkat et.
Benim değil mi? Bu arada bekliyorum zaten burada da.
He.
Ara...
Çok ağır şarj oluyorsun sen, neden öyle?
Mermi şeyim yok ya. Candan dolayı. Levelden dolayı.
Alın parayı, alın parayı, alın parayı.
Beni bırakın siz devam edin. Mermi bitti lan.
Nereye kaçacağız? Tamam.
Van'a kaçacağız.
Bekleyeceğiz abi.
Hadi biz de paramızla oynayalım.
Lan.
Saçın paraları.
Mermi yok mermi.
Ay.
O ne?
Adam bir ah çekti, dünya yerinden oynadı ya. Koş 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 koş.
Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Nerede lan o?
Fışkırttın.
Oradan değil, oradan değil. Ölürsünüz.
Fışkırttın. Fışkırt fışkırt.
Oha, kucağıma düştü.
Kucak kucak. <laughs>
Yolu açmanız lazım benim gitmem için.
Daha ne atacağız ki aşağıya? Attık iki tane çanta.
İçeri açacağız abi.
İçine attık ya. Kaçacağız mı yoksa? Yo. Bir şey daha at diyor.
Bekleyin diyor herhalde.
Nerede? Oğlum bir şey atmamızı bekliyor.
Şuradan kafasına taş at ya. Ya da dışı.
Nerede oranın çıkışı? Ha burada.
Belki şey olmuş mu?
Ne olmuş o?
Çantalar ulaşmış mı? Allah! Ölüyordum vallahi.
Tuvalette sıkıştım kaldım.
Yok artık.
Bakın içine hale bak.
Lan!
Kaç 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 kaç.
Escape çıkış. Evet beni bırakın. Muhtemelen ben öleceğim.
Kaç kaç kaç. Koş koş koşamıyorum.
Kurtarırız kurtarırız. Biraz şurada şarj olalım.
Sana bir şey diyeyim mi? Zor kaçtım ha. Mermim yok.
Kaçmak da bir sanattır ya.
Yemek isteyen? Yemeğiniz var mı?
50 metre. Onun çıkışını gösterirsen ben çıkarım abi.
Nereden çıkacağını bir bulsak camdan mı atlayacaktık acaba?
Şuradan.
Aynen.
Gel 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 gel. Ulan ne kaçtım ya. Aç da kapıyı aç, kapıyı aç. Uay.
<laughs>
Yemeksiz gittik ama olsun, ne yapalım.
Yapacak bir şey yok abi. Zor kurtardık ya. Oo.
Infame oldu mu? Daha iki bölüm.
99 oldu. 90.
Helal be. Hadi bakalım.
Gördünüz mü? Gördünüz mü abi?
Evet. Ek bölümde mi varmış lan bu?
Yakalandığımız için escape diyor.
Ha.
Biraz uzun sürecek o zaman.
Bunları alıp bir yere taşıyacağız ya. Nereye ama?
Çok güzel bir soru. Ve hiç ne diyor? Bakalım.
Çok açık yerdeyiz ha. Şöyle arkayı bir köşe bulalım.
Vallahi.
Sırtımız dayayacak.
Üf.
Yeni kaçma aracı gelene kadar hayatta kalmamızı istiyor.
Başka bir derdi var mı? Bir sor bakayım bir.
Güvenli köşe var mı?
Abi güvenli hiçbir şey yok ki. Şu dükkan.
Aa, buraya dönülebilir.
Nereye?
Şu köşe güvenli. Tamam, güvenli yer bu.
Buldun mu? Tamam geleyim ben de dur. Çok güvenli bir sıkıştırsalar.
<clears throat>
He ya. Bak korktu gördün mü? Eee diye bağırdı bak. Polise bak görüyor musun nasıl korktu.
İşte işe yarıyormuş demek.
Kulağı şey yapıyor abi. Sağır ediyor. Sıkıştı ben basarım bunu o zaman. O bizi mi bekliyor? Hadi bakalım.
İki tane para için yaptığımız şeye bak. Bizi bu kadar düştük mü biz bu kadar ha?
Ha, vallahi ya.
Boytarlar.
Vallahi billahi.
30 seconds. Bekleyelim az ya.
30 saniyesi kaldı.
Kim öldürdü lan? Ne yapıyor sana?
Basket.
Tövbe.
Ne oldu? Elinden para alınmış gibi.
Aha.
Para alındı.
Ah! Ah! Neresi? Ha burası. Parayı ataydık içeri.
Yemeğimiz. Yemeğimizi unuttuk.
Oğlum can derdini yemeye oldu. <laughs> Boşver. Canımızı zor kurtardık. Bak yine başladı gülmeye.
Hadi Sada 100 yapıyorsa.
Bir dakika.
Hadi az kaldı satayız. Evet, evet.
Ah be, içimden bir geçmişti.
A, a.
Al işte.
<laughs>
Al işte.
<laughs>
Bölüm kötü olunca sonu da kötü oluyor.
Tabii. Sado.
Hadi hadi.
Bana iyi şey çıktı her türlü.
Hadi tek umudumuz sensin. Hadi patlat bir kasada.
Sen de bir renk çıkarırsan yuh derim artık. Ha iyi var. Renkten kurtardım.
Renkten silindi. Maske çıkarmış.
Olabilir.
Al işte.
<laughs>
Abi ya.
Evet bu bölümü yazalım kenara.
Bu renk sana bir yerden tanıdık geliyor mu?
Kim?
Bu bana çıkan renk.
Ben de çıkarım ki.
Yener abiden bahsediyor.
Pembe çıktı ya. Pembiş.
Yok, mora yakın gene.
Bilmiyorum.
Tanıdık ki.
MTA'daki arabamın rengi ama onu biliyorum.
Evet diyeceğim.
Ulan ya. <laughs>
5 senelik arabam da o benim.
Evet, bitirelim.
Bitirelim.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Ve ellerinizi yıkamayı unutmayın.
Bye.
Bye.
Oranızı burası sürmeyin. <laughs> Tamam.